Ne oluyor? Ne?
Oo, elim.
Geliyorum yardıma. Tamam bekle. Evet. Bizim ekip geldi mi yine? Buradan da geliyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. İyi misin? Hep ne oldu? Senin ne oluyor ya? Aa, bana da bir şey oluyor. Aa.
Evet. Kraliçem. Derhal onları öldürün. O kenler ölmeli ve mezara gömülme, gömüm, gömülmemeli. Onlar ölmeli. Ölmeli ve suya atılmalı. Suya atılırsa e, özel boru da seslenip onlar hayata gelmez. Çünkü balıklar kemikleri yiyecek.
Tamam.
Padişahı getirelim mi?
Getirin.
Emredersiniz efendim.
Hadi, hadi iş başına.
Hadi. Hadi.
Silahları değişik mi?
Değişmeyelim abi. Ha tabii değişelim değişelim. Boş ver.
Ay, ay biraz kestireyim ben şurada.
Vallahi. Ah, padişah bu. Oh. Gel hadi.
Korkma. Karşı taraftan olmak istemem. Ama yani ne demişler? Kare adam.
Sen benim buramı acıtmaya cüret edemezsin.
Ah!
Silahını bırak. Vururum.
İyi sen bırak, ben de bırak.
Bıraktım. Ah! Bıraktım.
Benimle uğraşmayacak.
Adamlar geliyor. Al silahlarınızı. Ah.
Benim üç tane var.
Ah, saldır.
Lan bana ne?
Ah, saldır, saldır. Ah, öl. Seni pislik. Ah, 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 ah. Sana, sana yardım edelim. Hayır. Ah! Ah. Ah. Ebrar, bunu hatırladın mı? Bu bizi taşımıştı. Bununla ona yardım edebiliriz. Matkaplar.
Hani? Heh.
Şurada. Çekiç. Ben de çekiç olmalı. Nerede çekiç?
Bulmalıyız, bulmalıyız.
Bunu tamir edelim. Siz ölün. Aha. Biz yaparız her şekilde. Oho. Ne oldu? Hani kaçıyordunuz? Geberin gidin. Bayılmış. Evet. Şimdi ne yapacağımızı biliyorum. Hepsini öldürmüş. Neyse. Daha geliyorlar. Heh, İlaç bulmalıyım hemen. Ya, burada bir sürü şey var. Aldım ilacı. Çık.
Kendi...
Kim? Ayağına takılmışsındır. Aa!
Kim?
Aa! Aa! Padişah gelmiş.
Eyvah, ne yapacağız?
Siz gidin. Saldıracağım ben. Ah!
Olmaz.
Ben. Ah!